Gökhan'ın mantarlarını yiyip zehirlenmişsiniz.
E, yaşayacak mıyız?
Ankara'ya tayinim çıkmış.
Bir yandan seni kaybedeceğimize üzülüyorum. Öte yandan çok seviniyorum tayininin çıktığını. Senin adına sevindim.
Aa, bu çok fena ya. Sensiz ne halt edeceğiz şimdi?
Ya baba emir verdi gitmesin.
Oldu. Başka bir isteğin var mı küçük hanım?
Vallahi ben de çok sevindim komutanım. Ankara Gata'yı aldıklarına göre geleceğiniz parlak demektir.
Hepinizi özleyeceğim.
Tebrik ederim Çiğdem.
Teşekkürler.
Garson!
Durun!
Ay inanmıyorum.
Ben de inanmıyorum.
Bu ne demek böyle Fato?
Yani oturmuş burada Çiğdem Üsteğmen gidecek diye kadeh kaldırıyorsunuz. Sen de gitsene.
Kim de gitsin? Kim gitsin Fato?
Tabii ya, o da gitsin. Git! Levent Üsteğmen de gitsin peşinden.
Ne? Bu nereden çıktı ya?
Git!
Ben de gideyim mi?
Kızım saçmalıyorsun. Fatoş sen de otur lütfen.
Evet saçmaladık. Şakaydı. Biz sinemaya geç kaldık. Hadi Suzi gidelim.
Daha bir saat var ya.
Hadi Suzi.
Fatoş iyi misin sen?
İyiyim Ahmet amca. Hadi size afiyet olsun. Yürü.
İtip durma ya.
Daha hala çocuklar. Kusura bakmayın.
Dönük! Rahat!